Keşan'daki şehitle bir gidelim. İşte Keşan'daki şehitlikteyiz. Kıbrıs şehidi Coşkun Tezelli Assubay, yine Kıbrıs şehidi Süleyman Susamcı, Binbaşı Süleyman Karakaya, Özel Harekat Polisi Ahmet Can, Jandarma Komando Er Levent Çembeli, Jandarma Assubay Erdoğan Meyva, Piyade Onbaşı Hasan Yılmaz, Jandarma Çavuş Bülent Kenar, Jandarma Hasan Yavuz, Jandarma Uzman Çavuş Aydın Güngör Yıldız, Uzman Jandarma Çavuş Erdoğan Gülerce, Jandarma Hüseyin Karagöz, Mustafa Kayın, Piyade Kıdemli Başçavuş, Çavuş Mustafa Kayın, Piyade Er Hakan Korkmaz, Piyade Komando Onbaşı Necati Çatal, Ayhan Jandarma Er Ayhan Bücük, Jandarma Er Akın Buluş, Uzman Çavuş Cahit Ergin, Jandarma Komando Çavuş Fahrettin Ergin, Piyade Onbaşı Soner Danacı, Jandarma Komando Çavuş Aydın Ambarlı'nın burada isimlerini görüyoruz. Yalnız buradan hatırlatmakta fayda görüyoruz. Şehitliğin bakımsız bir halde olduğunu da buradan yetkilileri dile getirmek istiyoruz. Bu şehitliği daha güzel bir şekilde onarılması ve otlarının da biçilmesi daha güzel bir hal alır. İşte hemen bir şehitlikteki kırılmış bir köşesi kırılmış bir anıtın önündeyiz şu an. Buradan belediye yetkililerini de burasının bakımına da davet ediyoruz aynı zamanda. Evet, şehitlikte gerçekten birçok kişinin ziyaret ettiği noktalardan bir tanesi Keşan'a gelenlerin. Onun için buralarının daha düzenli ve bakımlı olması gerektiği de gerekiyor daha doğrusu. Daha düzenli ve bakımlı olması gerekiyor. Buradan Sayın Belediye yetkililerini, başta Sayın Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu olmak üzere tüm yetkilileri de buradan göreve davet ediyoruz. Burada bir bakım yapılırsa iyi olur Sayın Başkan. Keşan'ın göbeğinde böyle bir mekanın bakımsız kalması hiç hoş olmamış.